Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün renkli olarak yapılabilen bir örgü modeli göstermek istiyorum. İster iki renk ile yapabilirsiniz, ister rengarenk yapabilirsiniz. Evdeki ipleri değerlendirebilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir durum. Modelim iki ilmeğin katlarından oluşuyor. 2, 4, 6, 8, 10 şeklinde ikinin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben 22 ilmeğimi şişime attım. Bir sıra hemen arka yüze düz örerek ön hazırlık yaptım. Yalnız bu modelde bir püf noktası var. Çok ince iplerle ve çok ince şişlerle kendini göstermeyebilir. Böyle orta kalınlıkta ipler tercih etmeniz gerekiyor bu model için. Çok ince angora türü iplerle kendini göstermeyecektir. Bunu belirteyim. 3,5 numaralı şiş kullanıyorum. Ben ilmeklerimi bir sıra düz olarak ördüm. Hemen ön yüzde renkli bölüme geçiyorum. Kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki ilmeğimin ara boşluğundan bir tane yeni ilmek çıkartıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. İki ilmeğimi ters örerek kesiyorum. Bu modelde ilmekleri çok sıkı sıkıya örmeyin. Aynı şekilde bir ilmeğin hemen arka boşluğundan yeni bir ilmek çıkartıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum ve iki ilmeği ters örerek kesiyorum. Burada yeniden çıkarttığımız ilmeği iki ilmeği birlikte ters örerek sayı dengeleyerek devam ediyoruz. Son kez iki ilmeğimin ara boşluğundan bir ilmek çıkartıyorum. İpimi ön tarafa alarak iki ilmeği birlikte kesiyorum. Kenar ilmeği ile örgümü ön yüzden tamamladım. Her renk iki sıradan oluşuyor. Şu anda pembe rengimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini aldım. Burada tek dikkat etmeniz gereken ilmekler kendi arasında ikişerli gruplar halinde ayrılıyor. Bu ikişerli grupların birer tane ilmeğini birleştirerek örüyoruz bu sırada. Bu yüzden bir ilmek düz örüyoruz. Sonraki ilmeğin ara boşluğundan bir tane ilmek çıkartıyoruz. İki ilmeği bu defa düz örerek kesiyoruz. Bir tane yeni ilmek çıkartıyoruz. İki ilmeği birlikte düz örerek kesiyoruz. Burada bakın ikişerli ilmeklerin birer tanesini toplayarak modelimizi kaydırmış oluyoruz. Ara boşluktan bir ilmek çıkartıyoruz. Sonra iki ilmeği birlikte düz örerek kesiyoruz.
Sıranın sonuna geldim. Son iki ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek çıkarttım ve bu iki ilmeği birlikte düz örerek topladım. İki sırayı tamamladım. Ben her rengin arasına beyaz renk kullanmak istiyorum. Ana rengimi beyaz olarak tercih ediyorum. Tekrar beyaz renge geçiyorum. Kenar ilmeğimi düz örerek devam ediyorum. Aynı işlemleri yapıyorum. Hemen bir tane ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkartıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. İki ilmeği birlikte ters örerek kesiyorum. Şu anda örgümün ön yüzündeyim. Bir ilmek çıkartıyorum. Sonraki iki ilmeği ters örerek kesiyorum. Bu modeli tek renkte örseniz aynı şekilde herhangi bir kaydırma yapmıyoruz. Ön yüzde modelimizin kurulumu bu şekilde devam ediyor. İki ilmeğin ara boşluğundan bir tane ilmek çıkartıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum ve bu iki ilmeği ters örerek kesiyorum. Örgümün sonundayım. İki ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek çıkarttım. Son iki ilmeği birlikte kestim. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Sonraki iki ilmeğin arasından bir tane ilmek çıkartıyorum ve iki ilmeği düz örerek kesiyorum. Beyaz ipimi bitirdim. Ben hemen yeşil renkle aynı şekilde uygulayarak devam ediyorum. Tekrar ön yüze renk değiştiriyorum. İlk kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki ara bir ilmeğin boşluğundan bir tane ilmek çıkartıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. İki ilmeği ters örerek kesiyorum. Ön yüzde iki ilmeği birlikte ters kesiyoruz. Arka yüzde de aynı işlem uygulanıyor. İki ilmeğin arasından bir tane ilmek çıkartıyoruz. Sonra iki ilmeği ters kesiyoruz. Arka yüzde iki ilmeğin arasından bir tane ilmek çıkartıyoruz ve bu defa iki ilmeği düz örerek kesiyoruz. Örgümün sonuna geldim. Son iki ilmeğin arasından bir ilmek çıkartıp iki ilmeği birlikte kestim.
Tekrar örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeği aldım. Burada bakın ikişerli ilmekler halinde olan modelimizin ilk ilmeğini düz örüyoruz. Sonraki iki ilmeğin arasından bir ilmek çıkartıyoruz. Ve iki ilmeği düz örerek kesiyoruz. Yapılışı oldukça kolay bir model. Tüm bebek örgülerinde ve bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. İster iki renk ile, ister her sırasına farklı bir renk vererek evdeki kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Son iki ilmeğin arasından bir tane çıkartıp ikisini birlikte topladım. Gördüğünüz gibi böyle iri dalgalı gayet hoş bir model olarak devam edecek. Modelim ilerlediği zaman görünümü bu şekilde. Herhangi bir sağ sola doğru kayma yapmadı. Bazı modeller sağ sola doğru kayabiliyor ama bu modelde herhangi bir sorun olmadı. Burası da modelimin arka tarafı. Aynı modeli dediğim gibi ben bunu 3 renk ile çalıştım. Bu da 2 renk ile çalıştığım aynı model. İster 2 renk ile, isterseniz 3 renk, 4 renk, 5 renk ile çalışabilirsiniz. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.